Dilerseniz sizi bir tanıyalım. Neler yapıyorsunuz?
Ben Ozan Diren, ben Dimes'in genel müdürüyüm. Dimes'te biz alkollü ve alkolsüz içecekler sektöründe çalışıyoruz. Obsesso, Dimes, Diren şarapları vesaire gibi birçok markamız var. Aynı zamanda tarım sektöründe de faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
E, Profesör Doktor Altan Çakır, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Birkaç şapkam var tabii ki. Bunlardan bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kurduğumuz Yapay Zeka ve Veri Bilimi Araştırma ve Uygulamaları Merkezi'nde yönetim kurulu üyesiyim. Bununla birlikte tabii yakın zamanda, yani yaklaşık iki üç sene önce Türkiye Bilişim Vakfı ile birlikte İTÜ A I olarak kurduğumuz bir inisiyatif var. Sivil toplum kuruluşu. Türkiye Yapay Zeka Platformu dediğimiz A I T R platformunda eş başkanıyım. Bununla ek olarak da tabii çeşitli görevlerim var. Hem İstanbul Teknik Üniversitesi'nde araştırma dekanlığını kurduk. Araştırmadan sorumluydum. Onun hemen arkasından da YÖK'ün özellikle yapay zeka ile ilgili danışma kurulunda şu anki yeni kurulan bu yapay zeka bölümlerinin oluşumu içerisinde olan bir akademik kişiliğim var. Yani biz de biliyorsun yapay zeka ve veri mühendisliği bölümünü kurduk. İşte hemen arkasından veri bilimi, siber mühendislik, siber e, güvenlik gibi bazı bölümler kuruldu. Bunların hep içerisinde olan bir kişiyim. Bu akademik tarafım tabii. Çok büyük bir danışmanlık geçmişim var. Çok büyük şirketlerle çalıştım. Hala da çalışıyorum ama hem iki bin yirmi yılında İTÜ Arı Teknokent'te kurduğum bir büyük veri analitiği üzerine ve danışmanlık üzerine bir girişimim var. O dördüncü senesini bitirdi. Büyük bir operasyonu var. Hemen arkasında da aslında Yapay Zeka Fabrikası'nın birinci kohortunda seçilen Edin A I isimli bir girişimimiz var. Ve biz Evet, evet, aynen.
Masanın iki tarafında da varsınız o zaman.
Aslında hem danışma kurulundayım, aynı zamanda bu taraftayım. Edin A I'ın da kurucu ortaklarından biriyim. Edin A I'yle de tabii onu biz Amerika'da kurmuştuk. Şimdi İngiltere'de bir ofisimiz var. Çok iyi gidiyor bizim girişimimiz. O girişimin de şu anda hem C E O'su hem de co-founder olarak.
Çiğdem Gündüz Demir, e, Koç Üniversitesi'ndeyim. Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğindeyim. Aynı zamanda profesörüm. Aynı zamanda medikal görüntü analizi yapıyorum. Ondan dolayı sağ olsunlar tıp fakültesi bana afilyasyon da verdi. Tıp fakültesi hocasıyım da aynı zamanda. Ama daha yapay zeka ile ilgili olarak da yapay zeka merkezimiz var. Koç Üniversitesi İş Bankası, Yapay Zeka Merkezi İş Bankası desteğiyle açılan. Onun da direktörlüğü görevini üstleniyorum.
Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Profesör doktor olarak.
Ben Deniz Tunçalp, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. İşletme Mühendisliği bölümünde girişimcilikle ilgili, yönetim organizasyonla ilgili araştırmalar yapıyorum, dersler veriyorum. Uzunca bir dönemde İTÜ'nün bununla ilgili işte İTÜ Çekirdek gibi, Arı Teknokent gibi, bin yedi yüz yetmiş üç İTÜ Teknopark gibi yapılarını işte içinde çalışmak, kurmak, büyütmek tecrübem oldu.
Burada olmak ne ifade ediyor ve bu jürilik sürecinizde aslında neler yaşadınız? Bir kısaca onları merak ediyorum.
Bugün benim ilk jüri üyesi deneyimim. Dolayısıyla beklentimin çok üzerinde bir ortamla karşılaştım. Genelde startup ekosisteminde özellikle tabii ki çok iyilerin yanında çok kayda değer olmayan firmalarla da karşılaşabiliyoruz, girişimlerle de. Fakat burada çok iyi incelenmiş, aslında incelenip sık dokunulmuş bir profille karşılaştım. Aslında startup tabii boyut itibariyle veya zaman itibariyle startup olsa da çok düzgün iş insanlarının sunum yaptığını gördüm. O yüzden çok mutlu oldum. Öncelikle onu söyleyebilirim.
Dolayısıyla burayla ilgili tecrübem beklentimin çok üzerinde ve çok iyi kurgulanmış. Burada İş Bankası'nı tebrik etmek isterim. Hakikaten onun aslında kurumsal yapısının bu işe uygun bu kadar esnetilmesini beklemezdim. Çok güzel yapılmış ve tam layığıyla yapılmış. Onu bir kere altını çizeyim. İkincisi tabii bizim tip şirketlerin büyük rakiplerle ilgili sorunları olabileceği algısı tabii piyasada çok yüksek oluyor ama bence asıl bir sonraki süper fikrin bizim için en büyük risk olduğunu düşünüyorum. Burada riski fırsata dönüştürmek için de bu tip ekosistemlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında müthiş fikirler ortaya çıkıyor. Zaman zaman Einstein'lar dünyaya geliyor, bir şeyler yaratıyorlar. Fakat bir, bu insanlar aslında çok daha büyük organizasyonlara zarar verebiliyorlar veya e, bu fikirler aslında çok da iyi beslenmediği için yok olabiliyorlar. Bu iki tarafın da ortak noktası burası aslında. Biz Dimes tarafında da aslında bu iyi fikirleri tıpkı kendimiz ürün ve marka geliştirdiğimiz gibi bu iyi fikirleri de bulup onlara yatırım yapıp onları da tabii ki onları yöneten ruhu bozmadan, onların işlerine karışmadan ama onların ihtiyacı olan destekleri de vererek büyütmeye de yardım etmek. Birazcık daha hani paranın dışında aslında hem accelerator hem de smart money'e biraz daha yakın bir destek vermekte istiyoruz. Onun için de biraz buradayım. Yapay zekaya gelince tabii bu olması ve olmaması arasında bir tercihimiz yok. Bu önümüzdeki dönemin yaratıcı ve yapıcı yıkımı o olacak zaten e, biliyorsunuz. Dolayısıyla bu aslında birçok şeyi değiştirecek yapay zekanın entegrasyonu. Bunu yapıp yapmamanın, bunu entegre edip etmemenin tartışıldığı bir dönemde bence değiliz. Ve bunu doğru entegre etmenin yollarını arama noktasındayız. Yoksa gelecekte hiçbirimiz var olmayacağız zaten bana sorarsanız. Dolayısıyla yapay zeka konusunda da bu tabii ki bir fiziksel tarafta robot kol entegrasyonundan aslında prediktif geleceği görmekle ve bir şeyleri öngörmekle alakalı kısma kadar çok geniş bir spektrumdan bahsediyoruz. Ama bunların her birinin insana yakışan işleri insanın yapması tarafında çok büyük katkısı var. Buna ben çok inanıyorum. Biz insana insan gibi işler vermeli. Daha kas gücü, beyni kullanmadığı işleri birazcık daha makinelere bırakmaya zaten yapıyoruz. Daha da fazla devam etmeliyiz. Hatta ve hatta insanların aslında yaratıcılıklarını ortaya koydukları alanları da çok daha fazla açmalıyız diye düşünüyorum. Bu ekosistem de buna hitap ediyor. Bence özellikle Silikon Vadisi falan gibi dünyadaki büyük örneklerin tabii ki daha oralara gidecek yolu var. Ama o ruhu burada ben hissettim. Umarım o sonucu alacağız.
Yani şimdi zaten sizin de bildiğiniz üzere bu yeni nesil girişimcilik fonu dediğimiz yapay zeka fabrikasını aslında Sayın Barış Karakullukçu Hanım'la birlikte ilk günler o ilk kurucularından biri olduğumu düşünüyorum. Çünkü ilk zamanlar bir planlamalar, bu konuyla ilgili konuşmalar aslında başta ülkenin olmak üzere aslında globalde de böyle bir eksikliğin olduğunu da bildiğimiz için öncelikle girişim ekosistemi, arkada buna ilgi duyan yeni nesil öğrencilerin de bu tarafa doğru konumlanması şeklinde başlanan bir yolculuğun birinci senesindeyiz. Ben buradaki bakış açısını, yatırım fonunu ve yapay zeka fabrikasının misyonu çok önemsiyorum. Kendim de danışma kurulu üyesinde olduğum için de tabii e, jüri listesinde olduğum için ayrıca da önemli. Çünkü ülkede bazı girişimlerin doğru değerlendirilmesi için aslında birkaç kişiye değil, girişimden anlayan, akademiden anlayan, iş dünyasından anlayan bir kurulun olması lazım. Tabii ki ben bu kurulun içerisinde önceliği akademik olmak üzere biri olarak hemen arkasında da biraz kendi girişimi olan bir insan olarak jüri olmaktan çok mutluyum. Ama Yapay Zeka Fabrikası'nın bence önemli bir misyonu var. Bu misyon şu ana kadar ben yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüzden fazla girişimi tarayan önemli bir veri tabanı var. Bu bizim aslında ülkenin bu yöndeki eğilimi, bu yöndeki trendi, bununla ilgili yapılan çalışmaların işte etki odaklı ya da finans odaklı ya da işte satış pazarlama odaklı gibi bütün kırılımı çıkarttığı ve değerini de zamanla anlayacağımız önemli bir yöne doğru gittiği için bence bu oluşumun yeni nesillenmesinin bence güzelliği o. Çünkü var olan bir sistemi koruyacak değil. Dikeyde de yapay zekayı önemsemesi de tabii ki bence şu anki hype olan başlıklar açısından da çok kritik.
Bence Yapay Zeka Fabrikası'nın buradaki jürilikteki en hani önemli gözlemim aslında harika insanlar var. Yani bir kısmı daha bizim yaşlarımızda, daha yaşlı bir insan. <laughs> Yani hani aa, tamam bu insan başarılı olur dediğimiz insanlar. Onların tabii ki başarılarını görmek çok güzel. Ama bence daha da güzel olanı var, daha da gurur verici olanı var. Böyle genç, pırıl pırıl hani öğrencilerimiz, çocuğumuz olacak yaştaki insanların böyle heyecanlarını görüyoruz, girişimlerini, böyle akıllarını görüyoruz. Bence onu bize gösterip bize heyecan verdiği için Yapay Zeka Fabrikası'nın bu kohortları çok değerli. Heyecanlanıyorum. Ben her geldiğimde heyecanlanıyorum.
O da öyle. Arkadaşlarla tanışmam da İş Bankası yatırımlarından bir tanesi sayesinde tanıştım. Kanada'dan döndüm. seksen ikiden beri yurt dışındayım. seksen sekizden beri de Kuzey Amerika. Döndüm, ülkeme neler yapabilirim, nasıl bir katkı verebilirim göreceğiz. Bir yıl kendime izin verdim. Yapay Zeka Fabrikası iyi bir kuruluş, güzel şeyler yapıyor. Umarım çok daha başarılı şeyler olacak.
Şimdi Yapay Zeka Fabrikası çok önemli bir iş yapıyor. Hem Türkiye'yi hem Türk girişimciliği dünya ekosistemlerini tarayıp yapay zeka girişimlerini bir ortaya çıkarıyor. Onları bir ön incelemeden geçiriyor. Sonra burada bizlerin ayırdığı, seçtiği bazılarını burada bizim karşımıza çıkarıyor. Bu anlamda önemli bir, buna scouting diyorlar. İzcilik gibi iz sürerek iyi yapay zeka girişimlerini hem sektörün, işte çeşitli sektörlerin, akademinin uzmanlarıyla hem de kendi kaynaklarıyla yatırımla buluşturuyor. Yapay zeka bütün endüstrilerde devrimsel bir dönüşüm yaratmış durumda. Dolayısıyla hani Türkiye'nin global arenada bu tür girişimlerine sahip çıkmak, paydaş olmak, onları öne çıkarmak çok kıymetli. Ben mesela bilmediğim pek çok yapay zeka girişimini burada rastlama imkanım oldu. Bundan on yıl önce Türkiye'deki bütün girişimleri bilmek mümkündü. Sayıca azdı. Şimdi sevindirici bir şey. Girişim sayısı çok artmış durumda. E bir de bazen yani Amerika'da, Kanada'da, şurada burada Türk girişimcilerin kurduğu yapay zeka girişimlerini de burada izleme şansımız oluyor. O anlamda bizim de kendimizi güncel tutmamıza yarayan bir kaynak niteliğinde burası.
Mevcut Türkiye'deki işte yapay zeka ekosistemiyle ve bir yandan diğer kuluçka merkezi, hızlandırma merkezlerinin de böyle bir kombinasyonu düşündüğümüzde burada Türkiye e, yapay zeka fabrikasının aslında nasıl bir konumu olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi burada tabii girişimcilik biliyorsunuz yapısı itibariyle fikirlerin havada uçuştuğu, Ve çok fazla alana dağılabilecek, tam bir alana odaklanamayabilme ihtimali yüksek ve bir kere başladıktan sonra da arka arkaya iş fikirlerinin geldiği bir yapı haline gelebiliyor. Burada özellikle ben yapay zeka fabrikasında bir kere öncelikle odaklı insanları bulma, bunları sektörlere ve alt sektörlere ve alt segmentlere göre klasifiye etme ve ülkedeki gelişimleri de aslında sektör ve yapı bazında da biraz raporlayabilme yapısına doğru dönüşmesini de bekliyorum. Bu ne demek? Yani bu ülkede en çok işte last mile delivery mi gidiyor? Supply chain ile alakalı A I'da mı daha iyiyiz? Nerede yatırım daha az var? Nerede ihtiyaç daha çok var gibi aslında birçok sorunun cevabını buradaki ekosistem verebilir. Çünkü burada hem iş insanı tarafı, hem özellikle üniversite tarafı, hem de girişimci tarafı var. Ve bu üçünün aslında bir arada bu kadar üst düzeyde temsil edildiği ve bu kadar kaliteli tes- temsil ettiği tabii ki çok yer var ama burası onların önde gelenlerinden bir tanesi. Bu İş Bankası'nda disipliniyle ümit ediyorum. Burası aslında yatırımcılara bir güven ortamı da sağlayarak aslında bu ekosisteme daha çok paranın aktığı, dolayısıyla da Türkiye'nin bu az girişimci sayısını, risk alma iştahını biraz daha açan bir yapıyı oluşturma anlamında da önemli bir boşluğu dolduracağına inanıyorum. Umarım öyle olur.
Şimdi biliyorsunuz bu G S Y F fonları dediğimiz, yani yaklaşık son bir iki sene içerisinde eskiden dört beş tane olan belki bu yatırım fonları son birkaç senede yoğun bir şekilde artmış durumda. Sayıları yüzler mertebesinde, birkaç yüz mertebesinde. Ama her birinin bir uzmanlığı var. Biri oyun sektöründe, biri işte daha üretim sektöründe, biri daha etki odaklı derken tabii burada yapay zeka gibi bir konunun aslında bu kadar şu anda hayatımıza önem arz ettiği durumdan önceden fark edilip bununla ilgili ön çalışmalarını yapıp devreye girerek şu anki geldiği noktaya gelmesi bence çok kritik. Bu şu açıdan çok önemli. Her şehir, her bölge, bir de her girişim, yani üniversiteler bazında baktığımız zaman bu yönde hem akademik çalışmalar hem de bu akademik çalışmaların işte buna uygulamada yapay zeka dediğimiz bu işte business in A I dediğimiz kısımda yapay zeka uygulamaların bir problemi çözdüğü bir yapıya geçtiğimiz noktada gerçekten çok önemli olabilecek çalışmaların ön plana çıktığını görüyoruz. Burada yönlendirici olmak, burada bir karar verici mekanizmada önemli bir destek mekanizmasında olmak ve bunu yaparken de aslında bazı noktalarda çok anlayış göstererek gençlerin yönünü açan bir ekosistemin içerisinde olmak ve bunu sürüklemek bence çok önemli. Ben bunun artarak ilerlemesini istiyorum. Eminim Barış Hanım ve ekibiyle zaten bu iş daha da artarak devam edecek.
Şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta Türkiye, bu belki çok klasik bir laf ama Türkiye çok büyük bir ülke. Gerçekten bu büyük olmanın sebebi aslında nüfus olarak çok fazlayız. Ve gerçekten çok iyi, yani çok eğitimli, çok kalifiye insanlarımız var. Bence böyle girişimleri sadece yapay zeka fabrikası değil. Mesela ben kendi merkezimiz için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ekosistem yaratıyorlar. Yani genç arkadaşlara, özellikle genç arkadaşlara, yani dediğim gibi bizim yaşımızdakileri şey yapıyorum, kenara atıyorum. Ama genç arkadaşlara aslında Hani Türkiye'de kalmanın, böyle işler yapmanın, bu ekosistemde olmanın değerini e, söylüyor. Yapay zeka fabrikasında da bence en güzel olan taraf, yapay zeka fabrikası aslında onları çok sahipleniyor. Evladı gibi sahipleniyor. Özellikle ben hani dediğim gibi genç genç girişimcileri daha önemseyerek söylüyorum. Onlara gerekli iletişim noktaları sağlıyorlar. Akademisyenlerle, iş dünyalarıyla iletişim sağlıyorlar. Ben onu çok değerli buluyorum ve o gerçekten yani ekosisteme çok büyük katkısı olacağını, bizlerin de çok böyle akıllı, çok kapasiteli, entelektüel, düşünmesi çok güçlü insanlar var. Bu öğrencilere de biraz daha işte girişim yapmaya, girişimle bilimi bir araya getirmenin değerini daha iyi göstereceğini düşünüyorum. O yüzden harika.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> O şekilde sonlandırıyorum. Harika.
Yani malum dünyada da Türkiye'de de ekonomi değişik bir dönemden geçiyor. Faizler yükseldi, kurlar oynadı vesaire. Özellikle erken aşamada yatırım yapan fon ve melek sayısında ve bunların yatırım aktivitesinde ciddi bir düşüş var. Bu böyle kuru bir dönem. Zeytincilikte de vardır. Var senesi, yok senesi. Şimdi yok dönemindeyiz. Dolayısıyla bu dönemde bir yandan ama dünya bunu dinlemiyor. Dünyada da yapay zeka rekabeti hızla devam ediyor. Dolayısıyla bu girişimlerin kendilerinin birbirlerini tanıması, bir sosyal dokuda, bir arkadaşlık ağında bir araya gelmeleri bile çok kıymetli ki şu an herhalde geçen senenin rakamlarına göre hem frekans hem tutar olarak en toplam yatırımda en büyük yatırımı yapan yer Yapay Zeka Fabrikası ve onunla beraberki İş Bankası fonu. O anlamda kıymetli, yani Türkiye'nin bu girişimlere daha çok para ayırması lazım. İş Bankası ve bu grup, bu ekip bu anlamda üstüne düşen misyonu fazlasıyla yerine getiriyor.
Çok teşekkür ederiz hocam güzel yorumlarınız için. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hem katıldığınız hem de güzel sözleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Yapay Zeka Fabrikası'nın hem girişimlerini hem jüri üyelerini hem değerli partnerlerini hep birlikte dinledik ve izleme fırsatı bulduk. Açıkçası biz çok keyif aldık. Bu kadar farklı alanda, bu kadar değerli girişimcinin ve özellikle yapay zeka dikeyinde bu kadar başarılı işlerin hayata geçirildiğini görmek ve bunların İş Bankası gibi büyük bir kurumla, Yapay Zeka Fabrikası gibi bu alanda ciddi bir deneyim ve know-how sahibi olan bir ekiple yapıldığını görmek de bizce inanılmaz değerli. Umarız siz de burada kendinize güzel notlar alabilmişsinizdir ve keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki bölümlerde yeniden buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.